Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. SLENDRİNA THE CELLAR 2 oynayacağız arkadaşlar. Dün oynadığım oyunun ikincisini oynayacağız arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like etmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, sesi fulleyeceğim. İnşallah size ses gelir. Kulaklığımı şöyle görüyorsanız bir tane, diğeri koptu, yere düştüm. Yere düştüm, şeye takıldı ve kırıldı yani. Yani koptu. Neyse başlayalım. Medium açacağım. Hard oynayamam şu anda. Haritayı da alalım. Şöyle kendimizi buraya atalım. Şöyle haritadan en başa nereye gitsek? Sağ tarafa gidelim önce. Tamam. 8 tane kitap bulduktan sonra ananı avradını, kapı niye öyle hızlı açıldı? İki tane var. Bir önce buraya gidelim. Bir dümdüz gidelim. Bir saniye haritadan da bakalım. Aynen öyle. Tamam, bir dümdüz gidelim. Abi dur dur, hassasiyet baya kötü. Oğlum. Oğlum çok ses var. Ananın ama. Ay bu nasıl oda? Of ya. Nereye gideceğiz? Dümdüz gidelim bir. Buraya gideceğim. Tamam. Hay ananı sik. Çok iyi başlangıç. Yalnız anahtar bulak işi bozuyor biraz. Ah! Altıma sıçtım lan. Tamam, şimdi biraz şu tarafa da gidelim.
Yani gittiğimiz yerleri tertemiz yapıp sonra gidelim. Abi nerede ya? Hiçbir şey yok. Ah! Oğlum kim duruyor öyle korktuğumda? Buradan gideceğim. Anahtar ve kitap. Tamam. Oğlum hiç korkmak istemiyorum. Doğru gidiyor muyum şu anda? Tamam. Şuraya gideyim. Ben hangi tarafa gidiyorum? Dur, hangi taraf? Abi uzun olan tarafa gelmişiz. Abi anahtar. Son. Bir kalk lan. Ananı avradını anlamıştım arkamda. Çünkü ses geldi. Doğru mu diyorum? Tamam. Abi anahtarım gitti. Ne? Neden anahtar yok? Ananı avradını, nine, ninecik. Cik cik.
Anneciğim benim. Hemen de peşimizi bıraktı. Yarram. Ananı avradını. İşte velet. Lan fark etmemiş bizi. Ananı avradını. Nerede ananı görmüş. Ananı avradını. Ne yapacağım? Şuraya gidelim. Piçe bak ya, işini de biliyor. Tamam, artık bizi görmez. Oğlum ses çok korkunç. Kulağım ağrıdı amına koyayım. Neredeyiz biz? Oğlum yukarıya kadar gelmişiz. Bu tarafa gittik mi? Gittik de ama ya gittik ya. Oğlum ne oluyor amına koyayım? Tam şimdi yukarıya gideceğim. Böyle. Bu odada bir şey var mı? Yok. Kalk lan. Tamam. Ananı avradını. Tamam. Gelecek mi acaba?
Gelmedi orospu çocuk. Ah! Buraya gideceğim. Peki biz buraya nasıl gideceğiz? Saniye şuraya gidelim bir. Aa, gidilmiyor ki. Bir şey anahtarımız var. Tamam. Biz nerelere gittik? Her yere gittik lan. Buraya gelmemişiz. Lan buraya da geldik. Ana ne oluyor? Nine, Nine dur Nine. Ninecik, Nineciğim, Nineciğim. Bir de hızlı koşuyor. Bir de hızlı koşuyor. Nineciğim, altıma sıçtım nineciğim.
Arkadaşlar neyse bunu yarın geçerim arkadaşlar inşallah. Allah'ın izniyle yarın geçerim. Hatta yarın hard oynayacağım, yani zor. Yani oynamaya çalışacağım. Bakacağım yani zamana göre. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Bay bay.